Şimdi Esmanur ellerini yıkayacak. Dondurmasını gördüğünüz gibi bak eline üstüne her yerine bulaştırdı. Bakayım gerçekten üstüne de bulaştırmış. Şu hale bak. Yıka bakayım. Ağzını da yıka.
Doldu doldu arkadaşlar.
Ağzını tekrardan yıka. Tamam, şimdi kapatalım. Kapatalım artık. Kız sabunu niye yapıyor? Allah seni ne yapmasın Esmanur. <laughs>
Sıcak olsun sıcak arkadaşlar.
Güzelce yıka. Güzelce sabun kalmasın. Hı. Tamam, kapatalım anneciğim. Aferin sana.
Şimdi kurarım ben kurarım.
<laughs> O nasıl kurulamak kız? Aa, havluyu yere attı, görüyor musunuz? Kaçıyor şimdi de. Şimdi hemen kaçtı bakın. Esmanur. Esmanur. Bitti mi sütü? Sütünü de içmiş burada. Dondurmasını da hep buralara akıtmış. <gasps> Eyvah eyvah, ben daha yeni temizlemiştim buraları.
Hmm. Ne ne görüşürüz. Bye bye. Hoşça kal.
Oraya dokunma, temizle.